Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli aileler, bu hafta sakınılması gereken hususların başında İsrafın Zararları isimli konuyu dersimizde işleyeceğiz. İsraf, Allahü Teala'nın bize haram saydığı konulardandır. Din bir ölçüdür. Allah Celle Celaluhu bize her şeyde ölçüyü emretmiştir. İnsanın dünya hayatı da ölçülerle devam eder. Özellikle ahiret hayatı mutlaka bir ölçü içindedir. İşte kişinin ölçüyü kaçırmaması, haddi aşmaması, bir şeyi gereğinden fazla sarf etmemesi önemli bir konudur. Biz buna israf diyoruz. Tabi israf dünyevi nimetlerde olduğu gibi manevi hususlarda da olur. Örneğin kişinin zamanını israf etmemesi, gençliğini israf etmemesi, bunlar da önemli hususlardır. Tabi bunun yanında işte geçimini, parasını, suyu, işte doğayı, sahip olduğu nimetleri de israf etmemesi önemli hususlardan. Dinimiz bizde özellikle de tabi israf dediğimiz zaman daha çok ön planda olan yeme içme konusudur. Allahü Teala bize yemeği içmeyi ancak israftan, aşırılıktan, boş yere harcamaktan sakınmayı Cenab-ı Allah bize emretmiştir. Yani israf haramdır. Müslüman odur ki sahip olduğu değerleri israf etmeden yerli yerince kullanır. Müslümana da bu yakışır ve haram olan israftan da sakınması gerekir. Bu ve daha fazlasının anlatıldığı, konuşulduğu İsrafın Zararları isimli konuyu hep beraber okuyalım ve akabinde de değerlendirme sorularını ve Haydi Sen Anlat bölümünü işleyerek bunu kendi aramızda konuşalım. Öyleyse haydi aileler, anne ve babalar, İsrafın Zararları isimli konuyu aramızda okuyalım, sonra da konuşalım.